İyi günler değerli Toplum yirmi dört televizyonu izleyenleri. Sizlerle e, tekrar e, bir konu üzerinde e, buluşuyoruz bugün. Konumuz Avrupa tarihinin önemli bir e, noktasını ele almak. E, Avrupa tarihi e, her yönüyle belki bilenlerimiz vardır ama çok e, iyi bilinmeyen bazı yönleri üzerinde de durmamız lazım. Avrupa toplumları savaşçı toplumlar. E, bunu e, daha evvel de bir e, e, buluşmamızda söylemiştim. Boşuna değil bu savaşçı toplumlar sözü. Neden? Çünkü Avrupa dünyada en fazla savaş yürütülen kıta. Boşuna değil. Avrupa her toplumun, her ülkenin birbiriyle neredeyse sürekli savaştığı bir kıta. Ve savaş damgasını vurmuş bu kıtaya. Ve e, bir İngiliz düşünür, Batı dünyasının önemli bir aydını Francis Bacon bu konuda çok önemli bir şey söylüyor. Avrupalılar öylesine savaşçıdırlar ki dünyanın her tarafına savaş için gitmişlerdir. Birbirleri, birbirleriyle de savaşmışlardır. Ama dünyanın güneyinden, doğusundan Avrupa'ya kimse savaşmak için gelmemiştir. Yani e, mealen söyledim tabii, bu e, söz tam böyle değil. Avrupalıların savaşçılığına dikkat ediyor. Ve Avrupa'nın savaşçılığı dünyanın en büyük savaşlarının yapıldığı yerin merkezi olma bakımından da önem taşıyor. Nasıl önem taşıyor?
Dünyanın en uzun savaşı nedir diye düşünecek olursak Avrupalıların Haçlı Seferleridir deriz. Kestirme söyleriz çünkü Haçlı Seferleri üç yüz yıla yakın sürmüştür. Tabii sonunda yenilmişlerdir. Yabancı topraklarda hakim olamamışlardır. Yabancı topraklar gelişmiş toplumların topraklarıdır. Uygardırlar. Ee, Avrupalılarla baş etmeyi bilmişlerdir. Ayrıca Avrupa'nın içinde de çok büyük savaşlar vardır. Yüzyıl Savaşı vardır. Bir başka savaştan bugün söz etmek istiyorum. otuz Yıl Savaşı. bin altı yüz on sekiz yılı ile bin altı yüz kırk sekiz yılı arasında on yedinci yüzyılda yaşanmış olan bu savaş Avrupa'yı en fazla tahrip eden, Avrupa'yı en fazla ölümle karşı karşıya bırakan bir savaştır. Bu anlamda otuz Yıl Savaşı'nın dünya savaşları türünden bir savaş olduğu bile düşünülebilir. Yani şöyle ki, Dünya Savaşı dediğimiz yirminci yüzyılın Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı temel özellikleri bakımından şu noktaları gösterir. Birincisi, Avrupalılardan çıkmıştır. İkincisi, Avrupalılar birbirleriyle savaşmışlardır. Üçüncüsü, Avrupalılar dünyanın en büyük savaşlarını yapmışlardır. Yani Avrupa dediğiniz mi hem savaştır hem boyutları her zaman daha da büyüyen bir şeydir. İşte otuz Yıl Savaşı da böyle bir Avrupa Savaşı'dır. O yüzden Dünya Savaşı'nı çağrıştırması için yeterli sebep vardır. Şöyle ki, bu savaş güya din savaşları bahanesiyle çıktı. Ama ülkeler birbirleriyle, mezhepler birbirleriyle, tarikatlar birbirleriyle savaştılar, saflaştılar ve saflaşmaları devamlı değişkenlik gösterdi. Bir ülke Protestanlık adına savaşırken başka bir Katolik ülkeyle anlaşma yapıp apayrı bir ülkeyle savaştı. Bu arada Avrupa'nın her tarafında başıbozuk ordular ortaya çıktı, çeteler ortaya çıktı. Çok büyük ölçülerde. Tabii bu süreç Avrupa'nın üretim düzenini bozdu. Normal yaşama düzenini bozdu. otuz yıl süren ve her tarafın tahrip olduğu, insanların her yerden her yere göç etmek zorunda kaldığı bu savaş döneminde açlıklar yaşandı, sefaletler yaşandı, salgınlar yaşandı ve Avrupa nüfusu neredeyse yarıya kadar düştü. Ve bu kadar büyük bir felaketin Avrupa'da yaşanmamış olduğu yolunda, tabii o zamana kadar, çünkü yirminci yüzyıl e, dünya savaşları her türlü e, rekoru yenilemiştir. Hakim oldu ve Avrupa o kadar büyük bir tahribata uğradı ki yüzlerce yıl kendine gelemedi diyebiliriz. Bu arada Avrupa'da en büyük zararı gören toplum Almanlar ve Almanya toprakları oldu. Her taraf yakıldı, yıkıldı. Bütün büyük şehirler yandı, tutuşturuldu. İnsanlar şehirlerden kaçmak zorunda kaldılar. Üstelik de Almanya e, şehir nüfusları çok yüksek olan bir ülke değildi. Çünkü komşuları bakımından İngiltere, Fransa, İtalya gibi ülkeler bakımından e, gelişmemişti. O yüzden şehir nüfusları fazla kalabalık değildi. Kırlık e, alanlara yayılmış toplum söz konusuydu. Ve Almanya yeterince zengin değildi. Buna rağmen en büyük sefaleti gene Almanya çekti. Ve öyle ki Almanya'nın iki yüz yıl kendine gelmesi için yetmedi. O kadar büyük bir e, travma yaşadı. Nüfusun azalması bir yandan, bütün her türlü üretimin çökmesi bir başka yandan, e, Avrupa'nın yaşadığı şey kendine ibret oldu mu derseniz, bana kalırsa olmadı ki yirminci yüzyılda her şeyin daha büyüğünü, felaketini, en kötüsünü e, yaptılar. Ve Avrupa tarihinin otuz yıl savaşı da bilinsin diye düşündüğümden bunu konu ettim. Bir başka e, buluşmamızda gene bir başka konuyu ele alarak sizlerle beraber olacağız. Esenlikler dilerim.